Gir gir kaldırdım.
Yetki ver hemen.
Evet beyler.
Sarı Hatun.
yüz ikiye vuruyoruz beyler.
Sarı Hatun kökle kökle özelleri kökle çabuk.
Oğlum şu yetkisi olanların yetkilerine bak yine banladı ya.
Ya bak Eser niye banlıyor? Mal oğlum bu çocuk.
Maviler
Sarı Hatun'u banlıyor ya. Oğlum kaldırsın bana.
Abi
Abi vuruyorlar ya.
Ya Sarı Hatun'un şeylerini fulle fulle.
Beyler.
Sarı Hatun'un özellerini fulle Eser.
Burak hadi çabuk. Ozan ara.
Oğlum şu maviler banlayıp duruyor şunu bir şeye yetkisini al.
Oğlum ne mal adamsınız. Bir bok bilmiyorsunuz yemin ederim.
Ya
Bir özelimi açsanız alacaktım ya.
Bir sus bir sus bir sus.
Error.
Tamam ben alacağım abi, hızlı alacağım, kaldırın. Herkes birden geçsin, alırız yetkisini.
Bak banları aç banları.
Abi şapsana beni.
Şu an video alıyorum abi.
Bana yetki ver yetki.
Aldım yetkisini.
Mal orada ne yapacaktın biliyor musun? Maviler ki kickleyecektin, arkasından kimliğini silecektin.
Oğlum Banı bir aç banı.
kalacaktı.
Bana açın abi.
Bekle tüm malları kaldırdım.
Bana bir, birisi bir yetki verse var ya.
Ya şu maviler bir uzaklaştırın önce bizi bak.
Gir. Gir. Gir kuyara atacağım. Gir.
Lan Batu yetki ver Batu, Sarı Hatun sarı.
Connected.
Verdim.
Banları açtın kanka.
He adam.
Girdiler bak.
Eser abi. Eser abi. Özel yetki verir misin Batu Bey'e?
Şu
User in your
Abi görünmez yetki versene.
User in your channel was banned from the server. User in your channel was
Görünmez yetki ver abi.
Ya mix bas oğlum benim.
banned from the server. User in your channel was
Senin ananı götünden sikeyim orospu çocuğu Botan, gel buraya ananı sikeceğim senin, gel gel. Ananın amına patates.
Annenizi banlayayım sizin, annenizi banlayayım, annenizi.
Yat aşağı yat.
Annenizi banlayayım.
Sikerim bak beri bak beri beri.
Banla hadi banla.
User in your channel was banned. User
Banla banla, annenin amına vurunca göreceksin piç.
Eser özellerimi açsana
Ya
Şu adamı.
be.
User in your channel was banned. User in your channel was banned. User in your channel.
Banlayın şu adamı hadi.
User in your channel was banned.
Aa ne oldu lan salak orospu çocukları.
Ben Stirvan. Kanka Eser nerede Eser?
User in your channel was banned.
Eser.
Banlayın adamı.
Insufficient permissions.
Eser'i çağır Eser'i.
User in your channel was banned from the server. User left your channel.
Eser.
User entered your channel.
Ee,
User entered your channel. User entered your channel. User entered your channel.
Murat'ı banla Murat'ı. Murat'ı banla Murat'ı.
User in your channel was banned. Your channel user in your channel was banned. User in your channel was banned. User in your channel was banned from the server.
Beni niye banlıyorsun? Sarı.
User entered your channel created.
Tamam beyler.
Channel edited. User entered your channel. User entered your channel.
Panele saldırdı panele.
Açtım odaya girelim.
Channel user in your channel was banned from the server.
Panele.
User in your channel was banned from the server.
Videoyu aldım he.
User in your channel was banned from the server. User entered your channel. User in your channel.
Beyler gördüğünüz gibi yüz ikiye vurdum.
Oğlum şu banları açmayın lan.
User entered your channel. User entered your channel.
Herkes geri geliyor.